Sütun denge sütunudur. Baş mimar Muğisoğlu Ahlat Dürremşah cami kısmına iki tane, şifane kısmına bir tane, toplam üç tane denge sütunu yapmıştır. Bu denge sütunları yukarıdaki yıldız motifiyle aşağıdaki lale çelengi arasında kalan sekizgen silindirik kaide bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremine kadar depremine kadar dönme özelliğine sahip sütunumuz. Baş mimar bu sütunları yapmış. Yapmasındaki ana gaye şu. Bunlar insanların el kuvvetiyle döndürebildiği süre zarfı içerisinde cami ve şifane diyor ki ben dengedeyim arkadaş. Benim mimarımda, şakülümde, mizanımda, terazimde hiçbir bozukluk yoktur. Eğer ben dönmüyorsam bende bir anormallik var. Bir şeye müdahale edin. Ne yazık ki otuz dokuz depremiyle tamamen dönme özelliğini yitirmiş. O gün bugün dönmüyor. Sağında, pencerenin sağında ve solunda hilaller içerisindeki mühürler Süleyman mührüdür. Ve etrafındaki hilal ise İslamiyet'i temsil eder. Davut yıldız olarak da nitelendirilir. Ve pencerenin hemen altında üç satırlık Selçuklu sülüsüyle yazılmış kitabede Emera emir verdi. Allah'ın rahmetine muhtaç, aciz ve zayıf kul. Bakın şimdi. Emera emir verdi. Allah'ın rahmetine muhtaç, aciz ve zayıf kul. İbareye bakın. Allah'ın rahmetine muhtaç, aciz ve zayıf kul. Fahrettin Behramşah'ın kızı Turan Melek tarafından bu şifa yurdunun yapılması altı yüz yirmi altı Hicri aylarının birinde emir verildi. Allah saltanatını daim etsin diye bir kitabı. Bize düşen ne? Amin. Sağ tarafta bitkisel bezemelerden oluşan bir lale çelengi. Bak. Sol tarafta da var. Ama bunlar simetri değil, asimetridir. Sol taraftaki lale çelenginin hemen üzerinde bir erkek başı varmış. Sağ taraftakinde ise hala saç örgüleri belirgin ama yüzü tahrip olmuş, tahrip olmuş bir bayan başı bulunmaktadır. Bayan. O dönemde bir kadın ile erkek büstünün bu eserin üzerine nakşedilmesindeki ana gaye biri güneşi, biri de ayı temsil etmekte. Burası da bir hastane olması hasebiyle buraya giren insanlar mutluluk bulsun, esenlik bulsun, ferahlık bulsun manasında kendi figürlerini buraya nakşetmişlerdir. Aynı zamanda ecdadımız sekiz yüz yıl önce bir nevi kadın erkek eşitliğine de şu şekilde bir damga vurmuştur ki kadın da olsanız erkek de olsanız burası bir hastanedir. Hepinizin buraya gelip şifa bulmaya hakkı vardır. Muktedir insanlarsınız. Mesajı da verilmiştir. Buyurun şifanenin iç mekana ilerleyelim.